Çöller desek Hüseyin bize ne anlatır?
Kızıl yanmış çöller. Kızıl yanmış çöller, ilk başta kızıl yanmış çöllerde sıcaklık ve susuzluk gelir aklımıza. İmamlarımızın o Kerbela vakasındaki git geli veyahut da imamlarımızın oradaki mücadelesindeki kızıl çöller, susuzluk onları çok büyük bir çaresizlik içerisine soktuğu anlamına gelir.
Burayı tekrar alacağım. Kızıl çöller, yanmış çöller desek ne anlatırsın bize?
Kızıl çöller İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yol boyu çektiği susuzluk ve çöllerdeki sıkıntıları benim aklıma gelir. Çaresizlik, susuzluk ve sıcaklık, o kuru çöllerdeki yapayalnızlığı aklıma gelir.
Sana kardeş desem kardeşi nasıl tarif edersin?
Ebe'l-Fezl Abbas derim.
Hazreti Ebelfez desem bana ne anlatırsın?
Hazreti Ebelfez desem kahraman derim. Tek bir kelimeyle kahraman derim ona. Ailesi için savaşan bir abi derim ona. Ailesini korumak ve dinini korumak için yapmış olduğu mücadeleler, kaybetmiş olduğu kolları derim.
Senin kollarına 6 aylık bir bebeği verseler, o bebekte en çok hangi nişaneye bakarsın?
O bebekteki hangi nişi? Öyle bir soru ki bu. Yani kendimizi o sahneye koyamıyoruz. Yani biz olsak onu yapar mıydık diye düşündüğümde biz olsak onu öyle bir şey yapmazdık aklıma gelir. O yüzden nişane yüzü gözüdür benim için nişanesi, sesidir benim için nişanesi. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın orada vermiş olduğu çok büyük bir dersti. İslam'a, ümmete vermiş olduğu bir dersti o. Ama biz kendimizi o yere koyduğumuz zaman nasıl yapılabilir ki diyoruz.
Bu Hüseyin'in kucağında o 6 aylık çocuğun boğazına ok değmiş olsaydı, kucağında boğazı